Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün bugün al, ka- kardeşimin tabletini karıştırıyoruz. Yani oyunlara bakacağız.
Evet. Evet.
Hangi oyunu beğenirsiniz yorumlara yazın.
Evet.
Videoya like atın ve abone olun.
Ve adını, hangi oyunu beğendiğini adını yazın.
Evet. Hadi başlayalım.
Evet.
Hadi bak.
Benim oyunlarım şuradan.
Benim oyunum nerede? Ben yükledim. Sildin. Hadi. Ya da hadi gel.
Böyle bir oyunlarım var arkadaşlar.
Evet.
Tom, Poppet,
Toca Boca. Geçelim hepsinin.
Barbie, Halal Evi, Barbie, Boyama, Matamimik, Arcade Tom.
Ben. Yo, o erkek Tom değil. Ben o.
Evet.
Ben. Ben. Hadi ilk önce Tom'a girek.
Evet. Arcade Tom'a.
Ay. İnternet. Tamam de.
Burası.
Tamam. Tamam de.
Tamam.
Tamam. Ay. Yanlışa bastık. Heh. Tamam.
Otur.
Hadi konuşak benden. Dur. İngilizce konuşacağım arkadaşlar. Ben. Do you like love Angela? Ay kapattı dur. Ben. Do you like Angela? Ben.
Yemek yedirek onu. Acıkmış olabilir abi.
Orada Rusça da yazıyor. Hiç gördünüz mü arkadaşlar?
Gazoz da. Doysun, belki açtır. Şimdi.
Ben. Do you like me? Ya bu...
Abi hiçbir şey söyleme.
Ben. Do you like me?
Abi hiçbir şey söyleme. Bunda.
Hadi kent. Aylin yukarıdaki var ya, onu yapsana şunu.
Tamam.
Hadi, hadi ama iki tane hakkımız var. Çık oradan.
Çıktım.
Morlan pembeyi karış karıştıralım. Dur dur.
Morlan pembe.
Morlan pembe. Aa, sadece pembe varmış. Pembeyle açık maviyi karış karıştıralım.
Tamam.
Olmuyor ki.
Aa, bitirmişiz. İki tane şeyimiz var sandım. Hadi.
Ne yapsak? Yemek yedirek.
Dur bak.
<laughs> Ha? Arkadaşlar çok komik mi? Şimdi yemek yediriyoruz. Ye ye ye. Karnın doysun. Biraz daha.
Ye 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 ye. Gel gel.
Biraz daha.
Üç, ta üç tabak yedirdin Aylin, yeter.
Yedirmem daha.
On tabak getir o zaman.
Bir, iki, üç, dört. Dört tane tabak.
Arkadaşlar bu Aylin. Hadi bakalım. Aylin buradan çıkak artık, sıkıldım.
Duydum. Evet. Ben de.
Bir şey bir şey yaptığı yok.
Burası. Evet. Kız Tom'a gerek.
Tamam.
Kız Tom'umuz Angela.
Angela'ya gerek hadi.
Aslında adı Angela.
Aylin yat.
Evet. Yatak. Söyle.
Aylin ben de oynayabilir miyim kamerayı tutsam?
Tamam. Ben tutarım.
Dikkatli tut ama. Bak görünmüyor ben. Arkadaş. Ya Aylin ya da ben tutayım ya. Tamam.
Oo.
Ne gelmiş?
Bir... Bilmiyorum.
Oo! Vay. Ne geldi?
Birazdan koyacağız. Göreceksiniz. Oo.
Aa, orası onunmuş. Burada o, o da oranın. Al, Aylin. Kamera göstermiyor neden?
Arkadaşlar.
Aa, yapmışsın. Aferin hadi. Bitti mi şeyin?
Ay.
Çık oradan. Biraz Angela'yı yedir. Doyur. Tuvaletin var mı denir. Komşuya yemeği aç mısın denir. Demiyorsun bile. Aa, tuvalete.
Dördüncü.
Alim bu.
Biraz daha banyo yap.
Alim burası çok sıkışık. Hadi annemizin yanına gidelim.
Hayır.
Ya gel, bir şey olmaz. Hadi. Anne biz geldik.
Hmm.
Hem de ne çekerek?
Video çekerek YouTube'a.
Evet. Aylin gel.
Aylin git oğluşun yanına Allah aşkına ya.
Tamam arkadaşlar. Aylin.
Bak burada kocaman yer var. Kocaman.
Aylin buraya göstereceğim. Tabletini böyle çevirip gösterir misin? Benim tuvaletim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi koş.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bittiğini arkadaşlar. Görmek istiyor musunuz?
Ben geldim.
Şimdi dolaba bak.
Aylin ben de oynayabilir miyim? Merhaba arkadaşlar. Görüyor musunuz beni? Aa, evet görüyor musunuz?
Şimdi
Ne yapsak? Aa, aa dişini dişini fırça.
aa yemek acıktı acıktı. Acıktı acıktı.
İlk önce yedirelim, sonra dişini fırçalasın.
Yemekten bir tane vardı.
Yeter, şimdi dişini fırçalasın.
Şimdi tuvalet tuvalete dedik.
Dişini fırçalasın. Dişini fırçalasın.
Ve dişlerini fırçalayalım.
Ben fırçalatabilir miyim?
Fırçala. Ama arkadaşlara göster.
Ama Dur, bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüyor.
Arkadaşlar. Ha, bakın.
Reklam, reklam o. <laughs>
Reklam o. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
Görüyordur, görüyordur bakayım. Aa, görmüyorlar seni.
<laughs>
Ay diş çok kötü değil mi arkadaşlar?
Bakayım bakayım. Oo.
Yıkadım bile arkadaş sen görene kadar.
Heh, şimdi tarayacağız. Dur tarayayım. Ay bayağı bir kötüymüş. Tarayalım. Tara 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 tara.
He, ben de işte tarayacaktım, unuttum.
Tara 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 tara.
Dışarı çıkak.
Ve hepsi çok iyi oldu. Şimdi dışarı çıkalım.
Aa, beş yaşına.
Ah.
Ye ye ye. Aferin bize.
Bu da altıncı seviyede açılacakmış.
Evet.
Bu da yedi.
Beş bitince.
Daha oh. Da var.
Altı yaşına girince demek ki bura çok büyümüş arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar?
Hadi kek yapalım.
Beğendiyseniz.
Kek yapalım.
Evet. Ama acı olmaz.
Hadi. Oh, bu da kötü, kötü diyor. Ay çekilirsen arkadaşlar görsün. Arkadaşlar bakın.
Arkadaş ben de.
Aynen ama arkadaşlar görmüyor.
He.
Tamam.
Şimdi karıştırak.
Evet arkadaşlar.
Kırmızı kırmızı oldum.
Ay kıpkırmızı oldu.
Ay ben ama çok yandırma, tamam mı?
Evet şuraya kadar yapacağız değil mi Aylin?
Hı hı. Yanırsa beğenmez.
Evet. E der.
Hadi hadi hadi. Oh, yanmadım.
Şunu yapak. Kaka gibi. <laughs>
Ona pembe boyak. Kızlar pembe beğenir.
Mor da olurdu, yeşil de olurdu. Ama sen pembe dedin, tamam. Olur.
Ama kızlar
Ay çok şunu yapak. Hop.
İnşallah beğenir.
Kalp. Kalp. Bayağı güzel yapıyorum. Değil mi arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Şimdi bas.
Evet.
İnşallah beğenir.
Hadi bakalım. Haydi bismillah.
Beğendi.
Beğendi lan. Ama be, ben yaptım. Bana teşekkür etsin.
Teveşikler. <laughs> Oo, ama.
Anam imdat. Bak. Kim sahtekar? Kurt adam hangisi? Uy.
Bir de beni sevenler yazsın yoruma.
Kim hasta? O.
Bir de biz sonra kupanecilik oynayacağız.
Evet.
Yorumlara yazın nasıl oynanır kupanecilik.
Alın ya.
Yastıklarla mı yapılır?
Evet yazsınlar ya. Değil mi?
Evet.
Ay şey mi var?
Bilemeyiz yoksa. Yoksa bir şeye benzer. Değil mi arkadaşlar?
Nereye geldik? Burası Çin neresi?
Birisi işte. Oo.
Sen al hepsini, elim bayağı bitti.
Oha. Oha.
Oy!
Oy.
Oo! Çok güzel olmuş.
Oy oy size oy.
Siyah. Oy çok güzel oldu bu. Heh böyle.
Bence. <laughs> Sıcacı çok komik.
Tabii. Komik oldu biraz. Hmm. Ali ben tabletimi tutayım, şunu tut. Arkadaşlar biraz görmeyip olabilirsiniz. Elinde tut. Aylin.
Şimdi ben size göstereyim oyunumu.
Dur. Heh. Evet.
Şimdi.
Hadi yap bak.
Kek.
Acı biber bir kere koysana.
Hayır.
Aylin bir de soğuğa çevirsene şey yaparken, sıcaklatırken. Olur mu?
Soğuk çevirsem sadece.
Evet, sonra da sıcak yaparsın. Normal yaparsın. Bak bak bak. Aha sıcak. Sıcak yap, sıcak sıcak. Yap yap yap. Yap daha yap. Bir tane daha. Son bak. Heh. Oh çok güzel yandı.
Uf.
Hem, Aylin bu sefer erkeklere göre yapsan.
Tamam.
Yeşil yap. Tamam.
Sonra da benim.
Heh. Bitti. Ha, yıldız ko...
Bir şey olmaz abi.
Hmm.
Tamam koyayım.
Ama ben sana kalp koydum.
Koyuluyor. Bak.
Çok güzel oldu. Hadi inşallah beğenir. Haydi bismillah.
Yeah!
Bağırma bağırma.
<laughs> Bağıran benim <laughs> arkadaşlar.
Anne kızar. Beş. Bak. Beşinci seviye olduk.
Görmüyorum be. Bağırırken de. Oo.
Basketbolcu diyor.
Yes yapan benim. Like yani.
Çok güzel bir oyunmuş.
Evet. Ben sıkıldım. Başka oyun oynayak mı?
Hadi çıkak, evet çıkak.
Başka oyun oynayak.
Başka oyun. Ama bebeklere göre oyun olmasın arkadaşlar, sıkılır.
Hmm.
Barbie aç, Barbie.
Onu açacaktım işte. Barbie'yi çok merak ediyorsunuz değil mi? Halal evi Barbie adı.
Evet. Hı hı.
Şurada yazması herhalde. Yazması gerek.
Yazıyor yazıyor. Evet arkadaşlar çok güzel geliyor öyle. Hadi.
<laughs> Çok komik. İnşallah like atarlar yüz kişi.
Evet, abone ol olmaları daha da çok iyi olur.
Evet.
Aynen açıldı.
Görmüyorum be. Arkada aynaya bakmaktan. <laughs>
Beşe bas. Beşe, diğeri paralı. Beşin aşağısındakine bas.
Görmüyorum.
Oy, iki, iki yüze getirmiş kız.
Ha. Evet. Ev görmek istiyorsunuz değil mi?
Evet çok güzel ya. Bizim de böyle hayal evimiz.
Evet. Halal evi. Barbie'nin halal evi Barbie.
Ama her yer pembe. Hiç sevmedim onu.
Evet. Ben sevdim. Çünkü onlar kız.
Bir tane bile mavi görmedim bu evde. He.
<laughs> Şurada Barbie var ya.
Size söyleyeyim.
Görmüyor musun? Kör.
O su.
Bak şurada da. Bak şurada da. Olması lazım. Bekle.
Hani dur.
Şurada da.
Ben bir şey. Ya da demek ya. Hop düştüm.
Yemek. Ya da başka yere mi gitseydik? Ya da her yeri gezek arkadaşlar.
Ya aynen. O bir saat sürer o zamana kadar.
<laughs>
Annem ben de oynayabilir miyim?
Oyna. Hadi al.
Dur.
Al çocuğu.
Şu tableti buraya bırakalım.
Al çocuğu. Al çocuğu. Al çocuğunu sen.
Al bak.
Al çocuğu.
Arkadaşlar böyle.
<laughs>
Aylin sen tablet tutmana gerek yok. Anne çekil. Evet arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar şurada durayım.
Bakın bu bir şey yapıyor.
Evet.
Böyle. Bunu Allah. Dur bakalım. Dondurma yapalım. Dondurma. Ama dondurma varsa. Ay çikolatalar.
Abi ben onu aldım.
O neymiş?
Pasta.
Nasıl pasta bu ya?
Ama güzel.
Hadi geç.
Kaç tane mumu var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aylin arkadaşlar görmüyor ama.
sekiz tane mumu var arkadaşlar.
Ekmek de yapacağım diyecekken sosis yaptım.
Ti.
Aa sosisli yapmışım ya.
Sosi ne yapacağız?
Aa biz bin tane sosis varmış aşağıda. Allah Aylin sen oyna, ben oynayamıyorum.
<laughs>
Sen daha ilk çıkıyorsun.
Bin tane sosis al. Yaptım ben.
Al, Aylin camdan bakarsan um, arkadaşlar görüyor mu görmüyor mu anlarsın. Böyle.
Ben de yapamıyorum ki. Kızlar, Barbie'ler nerede be?
Ay Barbie'leri şuradan alabiliriz.
Evet.
Aa, tatlı Barbie çok güzel olmuş.
Hı.
Onlar havuza mı girdi?
Keşke, keşke herkes, bütün ailesi açılsaydı değil mi arkadaşlar? Ay ben artık videoyu kapatak mı?
Evet. Hadi arkadaşlar bay bay.
<laughs>
Hadi bay bay. Hadi sen de bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Hadi bay bay.